Merhaba arkadaşlar, Toprağınhuzuru sayfasından iyi günler. Şimdi sizlere kozmos çiçeğinin tohumu nasıl alınır ondan bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi bunlar kozmos çiçeği. Beyaz, bordo, pembe, açık pembe, koyu pembe, her rengi oluşmuş olabilir. Şu anda bizim burada biraz zamanı geçiyor. Tohumları ise nasıl oluşuyor derseniz, gördüğünüz gibi şuradaki şu çiçeğin altındaki şöyle bu siyahlar, şunlar arkadaşlar. Çiçek yaprağı değil, bunlar kozmos tohumu. Şurada şöyle göstereyim daha net burada. Şunlar tohum arkadaşlar, bu siyahlar. Burada dökülmüş tabii ki. Kozmos tohumu döküldüğü yerden çıkabilir arkadaşlar. Bu siyahlar tohum. Döküldüğü yerden seneye kendiliğinden çıkabilir arkadaşlar. Çıkar daha doğrusu. Ama ilkbaharda da ekim yapabilirsiniz. Ben her türlü ekim yapıyorum. İlkbaharda da ekim yapıyorum. Gübreli toprak seviyor arkadaşlar. İlk direkt toprağa ektiğinizde bol sulama yapmalısınız. Çiçekler fide haline döndükten sonra çapa vesaire istemez. Kendi çok güçlü bir şekilde toprağa tutunur. Ama her çiçek olduğu gibi suyu sever arkadaşlar. Bunlar da ilkbaharda çok güzel açar. Bir sene önceki attığınız tohumlar da ertesi sene kendiliğinden çıkar ve çok güçlü bir şekilde büyür. 1-1,5 metreye kadar büyüyebilir arkadaşlar. Bu yüzden de çok kolay, yetiştiriciliği de kolay. Bahçenizde de olması gereken bir çiçek. Mutlaka ekin derim. Çiçek tohumları için Toprağınhuzuru Instagram sayfamızı takip edebilirsiniz arkadaşlar. Hayırlı huzurlu günler diliyorum. Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere ezan çiçeğinin tohumu nasıl alınır ondan bahsedeceğim. Daha önceki videomda ezan çiçeğinin faydalarını size anlatmıştım. Çiçeğinden ve tohumundan yağ elde edildiğini. Şimdi tohumunu nereden alabiliriz? Çiçeğimizin şöyle gördüğünüz gibi böyle her yerinden kat kat çiçek aça aça uzayan bir bitki. Şunlar tohum kafesi arkadaşlar. Şunlar. Ama bu şu anda oluşup kurumamış. Hemen altına indiğimizde ise şöyle daha yakın göstereyim. Gördüğünüz gibi şöyle ucu çatlamış. Bu tohum kafesi oluşmuş ve ayrılıyor demek arkadaşlar. Dibinden bunlardan açılınca dökülen tohumlar seneye yerinden çıkabilir. Şimdi bunu böyle çevirdiğimizde ise işte tohumları içinden böyle dökülüyor arkadaşlar. Tohumlarını alıp seneye ilkbaharda ekebilirsiniz.
Almazsanız da burada kendi zaten tapa özelliğiyle de yayılıcı bir özellik gösterir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok sayıda tohum içinden çıkıyor. Ezan çiçeğini tohumdan yetiştirmek biraz zor olabilir arkadaşlar. En iyisi dalından ve tapasından, yani dibinden çoğaltmak çok iyi bir seçenek olabilir. Ya da bu tohumlar dibine döküldüğü zaman seneye ilkbaharda kendiliğinden çıkacaktır arkadaşlar. Kışın yok olan bir bitki. Kışın yok olur. İlkbaharda da yeniden çıkar arkadaşlar. Şimdi çok da sert kopmuyor tohum kafesleri kolay kolay. Şimdi koparırken de şöyle tohumları da elime parçaladım. İlk başta ilkbaharda kendiliğinden topraktan çıktığı zaman sulama ister arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şunlar hep tohum kafesi. Bunlar tamamen kuruyacak. Kuruduktan sonra toplanacak arkadaşlar bunlar. Bu bölgede çok fazla karışık tohum ve çiçek olduğu için ben size tek bunu ayrı çekmeye çalıştım. Yetiştirilmesi de böyle arkadaşlar. Suyu sever. Bu arada elime de yine bir böcek geldi. Her video çektiğimde beni canlılar ziyaret ediyor arkadaşlar. Evet. Ezan çiçeğinin tohumu da böyle alınıyor ve böyle ekiliyor arkadaşlar. Çimlendirme yapabilirsiniz. Gübreli toprak yine inek gübresiyle gübreleyebilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım size. Hayırlı, huzurlu, sağlıklı günler.